E, Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile konuşacağız. E, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi, uluslararası ilişkiler uzmanı hocamız beraberiz. Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Orkun Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Tabii beklenen oldu demekte fayda var. E, ama e, mutlaka e, bundan sonrası hem Rusya'nın kendi içindeki devam eden sorunlar, NATO ile ayrı, Avrupa ile ayrı, Ukrayna ile devam eden savaş ve Türkiye ile olan yine ilişkiler anlamında yeni dönemi, yeni Putin dönemini nasıl değerlendirirsiniz? Öncelikle seksen yedi nokta sekizlik bir sandık çıkış anketi oyları var. Artık kesin gözüyle bakılıyor Putin'in zaferine. Buyurun.
Evet Orkun Bey, şimdi yüzde yetmiş dörtlük bir katılım şu anda elde edilen bilgiler.
Evet.
yüzde yirmi yedi nokta yirmi sekiz açılan sandık var. seksen yedi nokta sekiz Putin şu anda aldığı oy oranı. En yakın rakibi yüzde dört nokta yedi oy alıyor. Tabii bunun kapanma ihtimali yok şu anda diğer sandıklarda açılsa. Ve dolayısıyla altı yıllığına yine Putin seçildi. Birleşik Rusya Partisi'nin e, desteklediği bağımsız aday olarak. Değil mi? E, Böyle bir durumda evet, Putin'in kazanacağı belliydi. Siz de dediğiniz gibi beklenen oldu.
Tabii.
Otoriter ülkeler ki Rusya otoriter ülkeler e, kapsamında değerlendiriliyor. E, bu şekilde bir sonucun çıkacağı, mevcut liderin uyguladığı politikaların benimsendiği anlamına birçok kesim tarafından da gelebilir. E, tabii burada işte katılım oranı da bakmak lazım. Katılım oranı aslında oldukça yüksek. yüzde yetmiş dört gibi bir katılım oranı var. E, bunun da oldukça yüksek olduğunu görüyoruz ve bugüne kadar da burada e, Putin'in uygulamalarının da halk tarafından aslında benimsendiği gösteriyor. Ama bu işte dediğim gibi e, bunun nasıl benimsendiği, benimsettirildiği gibi bazı tartışmalar yapılabilir ama o tabii o bizim konumuz değil. Esas olan şu anda e, bundan sonra dünya ne olacak? Çünkü Rusya dediğimiz zaman sıcak bir savaşın e, oldukça önemli aktörü durumunda. E, ki Fransa olsun, diğer kıta Avrupası ülkeleri olsun, e, Rusya'ya, e, Ukrayna'ya asker göndermekle, e, göndermekten bahsediyorlar. Böyle bir durumda e, Putin'in de karşı cevapları var. E, dolayısıyla bu savaşın devam edeceğini söylüyor açısından diyelim ya da e, Rusya ile NATO ya da kıta Avrupası arasındaki bu e, soğuk savaşın e, dan öteye geçen çatışma ortamının, e, hatta Ukrayna nezdinde olan çatışmanın Avrupa ile olan soğuk e, savaşın tekrar devam edeceğini e, söylemek mümkündür. Bundan e, tabii ki Batı demokrasileri diye adlandırdığımız ülkelerin, NATO ülkelerinin pek memnun olmadığını söylemek gerekiyor. Ama E, şunu belirtmek lazım. Yani özellikle Çin Halk Cumhuriyeti'nin ya da işte Orta Asya'daki Türk devletlerinin Rusya'ya verdiği, Putin'e verdiği destek düşünüldüğünde de e, o zaman e, burada e, dünyanın şu andaki e, farklı bir sabaha uyanmayacağını belirtmek gerekiyor. Çünkü mevcut durum devam edecek, mevcut çekişme, mevcut e, çatışma ortamı devam edecektir demek gerekiyor. E, Türkiye olan ilişkisine geldiğimizde ise şimdi Rusya ile e, Rusya Devlet Başkanı Putin'le e, ülke olarak ve e, iki ülkenin lideri olarak, yani Türkiye, Rusya ve e, Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Putin'in arası oldukça iyi. E, Türkiye'nin Ukrayna Savaşı'nda izlemiş olduğu denge politikası, Rusya'nın Rusya bir nefes borusu olması, can damarı olması bu savaşta ki hem tahıllarının aktarılmasında hem de e, NATO'da ya da işte Avrupa Birliği, e, kıta Avrupası ülkelerinin uygulamış olduğu yaptırımlara Türkiye'nin uymaması, buna katılmaması Rusya'ya bir nefes borusu olduğu şeklinde değerlendirilebilir. E, iki ülke arasında sadece siyasi ilişkiler yok, e, oldukça güçlü siyasi ilişkiler var. Önce onu belirtmek lazım ama bunun dışında özellikle enerji e, alanında çok büyük işbirlikleri var. E, yani e, Rus doğalgazın Türkiye'den geçirilmesi, Türkiye'nin düğüm noktası olması, buradan dağıtılması, hem ticaret merkezi hem dağıtım noktası e, dağıtım noktası olması konusunda Putin'in önerisi var. Yine e, işte nükleer tesislerin yapımında, evet, nükleer santrallerin yapımında Rusların oldukça büyük desteği var ki bunu daha önce de ilk yıllarda demir çelik fabrikaların yapılmasında Kurtuluş Savaşı'ndan sonra destek vermişlerdi.
Nükleer santral, evet. Hı.
Dolayısıyla bu açılarına baktığımızda e, Putin'in seçilmesi Türkiye'nin e, şu andaki izlediği Rus politikalarında bir değişiklik olmayacağını, aynen devam edeceğinin bir göstergesidir. E, bu da bölge için değerli midir? Değerlidir. Karadeniz için değerli midir? Değerlidir bana göre. Çünkü Karadeniz'in barış denizi olabilmesi için en fazla, en uzun e, kıyıya sahip olan Türkiye ile Karadeniz'in belki de en güçlü devletlerinden olan Rusya'nın iyi geçinmesi, bölgeye başka aktörlerin girmemesi, bunun beraber sağlanması, beraber hareket edilmesi, yine tahıl koridorunun devam edebilmesi için e, Rusya'nın da e, mutlaka bir adım atması gerekliliği. Bunun için bütün bunlar gelecek dönemde konuşacağımız konulardır ama şu andaki izlenen politikaların devam edeceğinin göstergesidir. Türkiye için de iyi olmuştur diyebilirim.
Hocam benim bütün soracağım soruları siz sırayla cevaplayarak devam ettiniz. Ee, daha detaylı analizlerde bundan sonra e, yine birlikte olmak dileğiyle teşekkür ederim. Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikteydik.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.